Canım kızım, bugün senin doğum günün.
Korkuyorum.
Sen bugün 5 yaşına geldin ya kızım.
Hı.
İnsanlar 5 yaşına geldiklerinde en mutlu olduğu şeyleri hiç unutmazlar, biliyor musun? O yüzden seninle böyle bir hatıram olsun istedim. Gel sen de kes lan, gel lan. Heh. Aferin oğlum. He babam. Heh. Aşağıdan yukarı. Heh. Heh. Ver ablaya şimdi. Beni ablaya ver, abla kesecek beni. Böyle.
Tamam, sen de sıra.
Biliyor musun, peygamberimiz de kızın omzunda taşıyordu.
Biliyorum.
Hangi kızın omzunda taşıyordu peygamberimiz?
Başörtülü kızını.
<laughs> Evet.
Çarşaflı kızını.
Neydi o çarşaflı kızının adı? Fatıma mıydı?
Evet.
Evet, Fatıma annemizdi değil mi?
Evet.
Krallar ne takıyor başlarına?
Kral tacı.
Kral tacı. Şimdi benim başımın üstünde ne var? Kızım var. Demek ki sen benim tacımsın, değil mi?
Prenses. Evet.
Babasının tacısın sen. Babasının aşkısın. Ne kadar bizim aşkımız? Oo, o kadar büyük mü be? Aşkım benim. Bugün tam 5 yaşına girdi. Ve ben öyle mutluyum ama bir o kadar da korkuyorum. Ne olur büyüme.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Aferin, alkış. Hadi şimdi Ali İmran 3. sayfadan başla. Hadi. Hadi kızım. <laughs> Neden? Neden? <laughs> Sen benim iki gözümün biri, babalık duygusunu ilk tattığım, Allah'ın bana ilk emaneti, ilk nimetisin. Allah'ım kardeşinle seni sağlık sıhhatle büyütsün. İslam'a hadim eylesin. Koruyup muhafaza etsin. Kardeşini hep çok sev. Onu hep çok iyi koru. Ona hep en iyi arkadaşı sen ol.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah bütün ailemiz upuzun yıllar çok mutlu, çok bahtiyar bir şekilde yaşarız. Ve sen daima benim en iyi arkadaşım olursun. Her zaman en sevdiğim, en eğlendiğim, en iyi arkadaşım sen olacaksın. Seni çok seviyoruz canım kızım. İyi ki varsın, iyi ki doğdun prensesim.